Kanal T Haber Merkezi'nden iyi akşamlar değerli izleyenler. Türkiye ve dünya gündemiyle gelişmelerle karşınızdayız. Bugün yine haberlerimizi sizler için hazırladık ama bu sefer ilk olarak farklı bir haber getireceğiz ekranlarınıza. Sayın Akar.
Sevgili Resmiye, herkese ben öncelikle iyi akşamlar diliyorum. Savaşın olmadığı, barışın sürekli hakim olduğu bir dünya diliyoruz. Kanal T adına Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın İdris Keskinci, Genel Yayın Yönetmenimiz Sayın İlker Karaca ve tüm ekip arkadaşlarım adına savaşsız bir dünya diliyoruz. Ee, biz de bugün ana haberi, Kanal T ana haberi farklı bir formatta hazırladık. İnanın öyle bir format ki ya ben yirmi beş yıllık meslek hayatımda böyle bir şeyin e, hiç görmedim. He, naçizane bir şekilde sevgili izleyicilerimize aktarmanın mutluluğu ve heyecanı içerisindeyim. Gerçekten çok heyecanlıyım. E, çünkü dünyada insanlar katlediliyor ve insanlar sessiz bir şekilde o katledilen insanları izliyor. Adı insan ama bir V T R'miz var sevgili Resmiye. O V T R'yi izledikten sonra eminim ki bizleri şu anda dünyanın neresinde olurlarsa olsunlar, bizleri izleyen herkes bizimle aynı şeyi paylaşacak. Ama önce sevgili Resmiye dilersen o e, V T R'mizi bir kıymetli izleyicilerimize bir izletelim. Bahadır hazırsa V T R'miz izleyelim.
Ne çok sevmiştim seni, ne çok hatırlar mısın? Ne çok sevmiştim seni, ne çok hatırlar mısın? Aşiyan yollarından ses versem duyar mısın? Aşiyan yollarından ses versem duyar mısın? Aşiyan yollarından ses versem duyar mısın? Aşiyan yol
Şöyle anlatsam size, ineklerimize Türk sanat müziği dinletmekteyiz. Psikolojik durumu da daha iyiye gidiyor.
seni gibi yolundan akıp geçtim. Vefasız kullardan bulamazsın. Benim gibi bulamazsın, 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 bulamazsın benim gibi seveni.
Sayın Akar, yorumu size bırakıyorum.
Şu anda sevgili izleyicilerimiz de inanın şaşırmıştır. Ee, şu anda görüyorsunuz o ekrandaki ineklerden e, birine söyledik. Dedik ki böyle böyle aranızdan biri gelsin de canlı yayına çıkartalım dedik. Sağ olsun onlar da bir e, öküz gönderdiler. Yani amiyane tabirle söylüyorum. E, öküz gönderdiler. E, niye biz aldık ineği bugün getirdik canlı yayınlara? Çünkü e, öküzün trene baktığı gibi katliamlara bakan birçok kurum var. Birçok sivil toplum kuruluşu var. Basiretsiz Milletler Topluluğu var. Ben az sonra gideceğim bütün herkes adına. Rahmetli Zeki Müren diyor ki ses versem duyar mısın? Mısır'da, İsrail'de, Arakan'da, Suriye'de, geçmişte Kıbrıs'ta, daha önce Kore'de, daha önce Türkiye'de, daha önce adına ne derseniz deyin, yer neresi olursa olsun savaş o kadar kötü bir şey ki, insan öldürülmesi, katliam o kadar kötü bir şey ki ben dayanamayacağım. O öküzün yanına doğru gideceğim. Eminim ki o öküz Birleşmiş Milletler'in birçok yetkilisinden daha insancıl açıklamalarda bulunacak. Ve ben canlı yayında Türk televizyonlarında bir ilki Kanal T Haber Merkezi'nde gerçekleştiriyoruz. Ne yapıyoruz? İnekle röportaja gidiyoruz, öküzle röportaja gidiyoruz. Merhaba sevgili öküzüm, öküz kardeşim merhaba. Şu anda herkes seni izliyor. Herkes seni izliyor. Katliamları nasıl izliyorlarsa şu anda herkes seni izliyor. Güzelsin güzel. Sen bazı insanlardan daha insancısın. Yüce Yaradan seni öyle bir yaratmış ki peynir için, süt için e, vesile oluyorsunuz sizler. İnekler bize süt veriyor. Ne oluyor? Hepimiz sevgili resmiye görüyorsun değil mi? Hepimiz onların bizlere Allah tarafından bahşettiği nimetleri alıyoruz, yiyoruz, içiyoruz. Ama şu anda ben sormak istiyorum. Sizler ağlıyor musunuz? Soruyorum. Evet, hemen tercüme etmek istiyorum. Evet, isterseniz gülün, isterseniz ağlayın. Evet, ben inekle konuştum. İneğin tercümesini yapıyorum. İnek bana diyor ki, bu kıymetli öküz kardeşimiz bana diyor ki, katliamlara sessiz kalmış bu insanlık diyor. Biz diyor ağlamayız diyor. Ama insanoğlu ağlar. Çünkü tartışmalar var. Sayın Başbakan ağladı, işte siyaseten ağladı. Bakın yine söylüyorum. Sayın Başbakan siyaseten ağlamışsa vallahi de billahi de onun da karşısında oluruz. Ama ben orada diyorum ki bir babanın gözyaşı vardı orada. Bir babanın gözyaşı vardı. Çünkü cenaze namazını kıldıramadığı için ağlayan bir mektup yazmıştı kızı Esma'ya Bilteci. Aynı duyguları, çünkü Recep Tayyip Erdoğan da bir e, baba, kız çocuğu babası. Yine ekranları başında birçok değerli, kıymetli büyüklerimiz var, kız çocuğu babaları. Ya Allah korusun, Allah herkese ne yapsın? Uzun ömürler versin, sağlıklı ömürler versin. Ağlama üzerinden kim siyaset yapıyorsa Kanal T Haber olarak vallahi de billahi temiz toplumun tercihi olarak biz onun karşısındayız. Ama biz olayı nereye getireceğiz sevgili resmiye? İneğimizi öyle bir müzikle göndereceğiz ki sevgili seyirciler. İnek nane nane diyecek. Kime nane nane diyecek? Birleşmiş Milletler'e nane nane diyecek.
Avrupa Birliği'ne nane, nane diyecek. Suriye'ye girecekler. Şu anda savaş gemileri yavaş yavaş e, Akdeniz'e doğru yol aldı. Akdeniz'e o savaş gemileri, o askerler giderken nane nane diyecek, kimyasal bahane. Daha önce insanlar öldürülmüyor muydu? Mısır'da daha önce öldürülmedi mi? Filistin'de öldürülmedi mi? Kosova'da öldürülmedi mi? Dünyanın her yerinde Müslümanlara işkence yapılmadı mı? Müslüman dediğimiz insanlar şeytanlarla yatmadı mı? Kendi dindaşlarını katletmedi mi? Sevgili Resmiye, ben artık çıldırmak üzereyim. Ya çok ciddi bir tepki vermek istiyoruz. Birleşmiş Milletler'e, Avrupa Birliği'ne ciddi bir tepki vermek istiyoruz. Gerçekten bu inek her şeyi anlatıyor. Bu inek ta kırklar elinden geldi. Bu inek öyle bir yerden geldi ki az önce izlediğiniz V T R'de onun arkadaşlarıydı. Ha, adına öküz dersiniz, inek dersiniz ama Yüce Rabbim ne yaptı onu? Bize bağışladı, bize faydalı. Ama insanları bir daha söylüyorum. İnsanlığı katledenlere karşısında sessiz kalan o Birleşmiş Basiretsiz Milletler Topluluğu var ya, bakın çok heyecandan artık konuşamıyorum. Yani artık yeter. Artık kanlar dökülmesin. Müslüman kanı dökülmesin. Yeter yahu, medet yahu, Allah aşkına yeter. Allah aşkına yeter. Sevgili Resmiye, artık biz sevgili öküzümüzü gönderelim. Nane nane şarkısıyla uğurlayalım öküzümüzü.
Nane nane, nane nane, nan nane nane, nane.
Evet değerli izleyenler, bültenimize Sayın Akar'ın değerli yorumlarıyla devam edeceğiz. Son olarak söyleyecekleriniz var mı?
Aslında söyleyecek çok şey var sevgili seyirciler, sevgili Resmiye. Ee, biz habere nasıl girdik? İnekle girdik, bir öküzle girdik. Ee, kime ithafen girdik? Birleşmiş Milletler'in bazı yetkililerine ithafen girdik. İşte insanları katledenlere ithafen girdik. E, atfen girdik. E, kim vardı? İsrail vardı, Amerika Birleşik Devletleri. Bak, bak sayıyorum. Amerika Birleşik Devletleri, Fransa, İngiltere e, ve İsrail. Ondan sonra Sisi. Sisi pisi. Sisi pisi olacak ama bakın. Sisi de bir pisi olacak. Bakın açık konuşuyorum. Şimdi o inek mikrofon uzattık. Siz ağlıyor musunuz diye. İnek dedi ki insanlığa ağlıyorum dedi. Ya dedi siz yeryüzünde neden anlaşamıyorsunuz dedi. Biz sizler gibi konuşsak dedi dünyaları fethederiz dedi. Bize Allah ne vermiş? Akıl vermiş, mantık vermiş. Yaratılanların en üstünü kim? İnsanoğlu. Biz değerimizi bilmiyoruz. İşte iki petrolün, iki silahın, iki paranın bilmem neyin peşinden koşuyoruz. Ee, o V T R bu arada e, sevgili Resmiye çok teşekkür ediyorum ben sevgili izleyicilerimize. Telefonlarımız kilitlenmiş. Ee, çok güzel bir giriş yaptınız diyorlar. Ee, özellikle rahmetli Zeki Müren'in Söylediği şarkılar. Ha onu biz hazırlamadık. Ee, sağ olsun İhlas Haber Ajansı öyle göndermiş bize. Çünkü orada bir kolon koymuş, teyip koymuş. O şarkılarla inekler ne yapıyor? Motive oluyor. beş kilo süt veriyorsa yedi kilo süt vermeye başlıyor. Ee, zaten orada
Psikolojik olarak rahatlama sağlanıyor demişti bakıcılar, evet.
Tabii ki yani o ineğin sahipleri psikolojik olarak rahatlıyorlardı. Daha fazla süt veriyor dedi. E şimdi kötü bir şey mi? Yani orada ne güzel sağ olsun Zeki Müren, Allah rahmet eylesin. E, ses versem duyar mısın? Ses versem duyar mısın diye. Aşiyan yollarından ses versem duyar mısın diyor.
Hı hı.
Ey Birleşmiş Milletler ve dünya ülkeleri, ses versem duyar mısınız diyeceğiz. Haberimizi ben böyle ben bitireyim, en azından sözümü bitireyim.
Hı hı. Evet.
Ee, sevgili Bahadır Çopur da hazırlamış görüntüleri. O görüntülerle veda edeceğiz. Ee, söz sende sevgili Resmiye.
Evet değerli izleyenler, bültenimizi burada noktalıyoruz. Görüntülerimiz sizlerle olacak. İyi akşamlar.
Nane. Nane. Nane nane. Nane nane. Nam nane nane.
Ne çok sevmiştim seni, ne çok hatırlar mısın? Ne çok sevmiştim seni, ne çok hatırlar mısın? Aşiyan yollarından ses versem duyar mısın? Aşiyan yollarından ses versem duyar mısın? Aşiyan yollarından ses versem duyar mısın? Aşiyan yol
Şöyle anlatsam size, ineklerimize Türk sanat müziği dinletmekteyiz. Psikolojik durumu da daha iyiye gidiyor.
seni gibi yolundan akıp geçti. Vefasız kullardan bulamazsın. Benim gibi sen bulamazsın, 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 bulamazsın. Benim gibi seveni.